En derin ledünni güzelliklere açık saniyeler, ruhun isteklerini çoğaltarak ve inkişaf ettirerek geçen dakikalar, gönüllere genişlik salıp sonra da sonsuzlaşan saatler, çağımızda dünyanın en güzel, biraz da muhataralı yerleri olan ışık evlere çok yaraşır. Her akşam işinden, okulundan, dairesinden ayrılıp bir vahaya koşuyor gibi ışık evlere koşup gelenler, bu evlerin kendilerine has büyüleyici duygularına dalar, şurada burada zihinlerine ilişen kötü duygu ve tutkulardan sıyrılır, başları cennetlere ulaşmış gibi derin bir huzura ererler. Her akşam ve her vazife dönüşü, ışık evlerin müdavimleri için hayata yeniden dönüş ve kendilerini idrak ediş demektir. Onlar her 24 saatte bir bir kere yeni bir basülbadel mevt görür, ruhlarındaki cennetlerde dolaşır ve renkli talihlerine tebessüm eder, kendilerinden geçerler. Biz hepimiz mabetleşen bu ışık evlerin gölgesinde var olmanın, yaşamanın, ümitlenmenin, ölçülü bulunmanın ne demek olduğunu daha iyi anlar, kendimizce hayatı daha derinden kavrar ve varlığı daha farklı buluruz. Güya her gün onlara ulaşacağımız ana kadar birer kadavraymışız da onlara ulaşınca kudretten ilahi nevhalara ermiş gibi dirilip başkalaşıp, ötelere uyanıp ve birer mana insanı haline geldiğimizi hissederiz. Sanki onların içinde geçirdiğimiz her dakika sonsuz zamandan bir parçaymış gibi ruhlarımızda ebediyet duygularını deşer ve gönüllerimize hayat üfler geçer. Geçer de bu sihirli esintilerin, bu tılsımlı tesirlerin altında hayatı daha bir başka hisseder ve daha bir başka yaşarız. Bizler çok defa bu sihirli muhitte hazların en erişilmezine, itminan ve sükûnun en baş döndürücülerine erer, her şeyi bir aşk-ı şevk neşvesi içinde tanır, duyar ve kendi kendimize yoksa bu yaşadığımız hayat cennet hayatı mı diye mırıldanırız.
Ben şahsen ışık çağından bu yana varlığını Cibril'in emniyetle açılıp kapanan kanatları altında sürdüre gelmiş, bu nurdan evlerde akıp duran zamanları, onların hususi şivesini her zaman kanımda ve asabımda hissetmişimdir. Bizler sağımızda solumuzda bizi tazyik eden hadiselerin dertle mırıldandığı, sinelerimizin isyanla sükût ettiği, zamanın tıpkı mefluç bir insan gibi ayaklarımızın dibinden sürüm sürüm gelip geçtiği ve simsiyah yeislerin ruhlarımızı hırpaladığı hemen her zaman, Allah adının müzakeresiyle kanatlı bu mübarek evlere koşmuş, koşup sonsuzun sırlı kapılarını zorlamış ve hakkı zikretmek maksadıyla meleklerin teşkil ettiği bir korodaymışız gibi gönüllerimizin aşk-ı hasretini mırıldanmış ve en galeyanlı hislerle coşmuşuzdur. Bizler vücudumuzun, mahiyetimizin hudutları bütün bütün eriyerek sonsuzla aramızdaki engellerin yok olduğu, her şeyin sihirli bir açılış, bir iç içe akış ve bir buğudlanışla sırlaştığı bu ışık evlerin hakkını verdiğimiz dakikalarda, ruhlarımızın metafizik güzelliklerle doğduğunu ve akıllarımıza hep ötelerin gösterildiğini hissetmişizdir. Hepimiz pek çok ev, apartman, yalı, köşk ve villa görmüşüzdür. Ama bunların hiçbiri bana her zaman Hazreti Nuh'un tufanlar içinde yol alan gemisine benzettiğim ve bir yeis kasvet zemininden fışkırıp çıktıkları halde cennet yamaçlarına açık olan bu evlerde duyup tattığım doygun hissi vermemiştir. Öyle zannediyorum ki dünyada en tesirli zevkler, en baş döndürücü lezzetler, en canlı şiirler, en tatlı musikiler, ülfete, ünsiyete yenilseler de, her zaman sonsuza açık bu ışık evler, gönüllere bakan derinlikleri ve gözleri kamaştıran renkleriyle ebedlere kadar par par parıldayacak ve ülfetler karşısında renk atmayacaklardır.